Bir kaza anını düşünün, her şeyin saliseler içinde olup metalin metale çarptığı o korkunç gürültü. İşte tam o anda daha siz ne olduğunu bile anlamadan yüzünüzde hissettiğiniz o yumuşak ama hayat kurtarıcı yastığın hikayesidir. Airbag, Türkçesiyle hava yastığı. Tarihine bakarsanız ta savaş uçaklarına kadar gider ama bizim hayatımıza, yani otomobillere girmesi 50'li yılları bulmuştur. Airbag, emniyet kemerinin en sadık yardımcısıdır. Bakın, yardımcısı diyorum çünkü kemer takılı değilse airbag tek başına sizi kurtarmayabilir. Hatta zarar bile verebilir. Sistem nasıl çalışır biliyor musunuz? Araçtaki sensörler sert bir darbeyi algıladığı anda göz kırpma süresinden bile daha kısa bir sürede, yani yaklaşık 30 milisaniyede sinyali gönderir. O anda kimyasal bir reaksiyon başlar ve yastık bir patlama hızıyla gazla dolarak şişer. Bu o kadar hızlı olur ki siz başınızı direksiyona veya cama vurmadan yastık orada hazır olur. Sürücünün kafasını ve göğsünü direksiyona çarpmasını, yolcunun torpidoya yapışmasını engeller. Eskiden sadece direksiyonda vardı. Şimdi arabalar yastık tarlası gibi. Yan hava yastıkları, perde hava yastıkları, diz hava yastıkları sizi bir koza gibi sarıyorlar. Ama çok önemli bir uyarı yapayım. Ön koltuğa bebek koltuğu koyacaksanız veya hamileyseniz bu sistemi devre dışı bırakmanız gerekebilir. Çünkü patlama şiddeti zarar verebilir. Ayrıca torpidonun üzerine ayak uzatanları görüyorum bazen. Yapmayın. O airbag patladığında ayaklarınızın kemiklerini kırıp yüzünüze doğru fırlatabilir. Airbag bir kez patladığında görevini tamamlamış olur ve yenisiyle değiştirilmesi gerek. Tamiri de şakaya gelmez. Mutlaka uzman ellerde yapılmalıdır. Sonuçta içinde patlayıcı bir mekanizma var. Kısacası airbag, umarım hiç ihtiyaç duymazsınız dediğimiz ama orada olduğunu bilmenin verdiği güvenle yola çıktığımız, hayatımızla ölüm arasındaki o ince çizgide duran son savunma hattımızdır.